Tayland'da Kanadalı bir yolcu kalkışa hazırlanan uçağın kapısını açtı. Yolcu gözaltına alındı. İfadesinde halüsinasyon gördüğünü öne sürdü.
Uçağın kapısını açtı, soluğu polis karakolunda aldı. Tayland'da Thai Airways'e ait uçak Chiang Mai Havalimanı'ndan Bangkok'a doğru kalkışa hazırlanıyordu. Kanadalı bir yolcu uçağın kapısını açtı. Tahliye kızağı aktif hale gelen uçak havalanamadı. Terminale geri döndü. Uçaktan indirilen yolcu gözaltına alındı. Olay nedeniyle en az on uçuş ertelendi. İncelemelerin ardından uçak havalandı. Gözaltına alınan yolcunun avukatı müvekkilini halüsinasyon gördü diyerek savundu.
สาเหตุก็มาจาก มีคนมา ปอง ร้าย มีคนจะ ทำร้าย มีคนแอบ มองหรือมี คนอะไรพวกนี้ ถ้ารวมรวมแล้ว
Uçağın kapısını açtığını kabul ediyor. Ancak kendini tehlikede sandığını söylüyor. Davranışına bakılacak olursa halüsinasyon görmüş olması olası.
Tayland basını yolcunun iki kez terapiye başvurduğunu ve ilaç kullandığını yazdı.
Finlandiya'nın ulusal havayolu şirketi Finnair, valiz tartar gibi yolcuları da tartma kararı aldı. Henüz deneme aşamasındaki uygulama şimdilik gönüllülük esasıyla yürütülüyor.
Valiziniz kilo sınırını aşmadı. Peki ya siz? Finlandiya'nın havayolu şirketi Finnair bundan sonra sadece yolcu valizlerini değil yolcuları da tartacak. Amaç daha güvenli bir uçuş için kabindeki yükü daha net bir şekilde tespit edebilmek. Havayolu yolcuların ve el bagajlarının ortalama ağırlığını hesaplıyor. Hafta başında başlayan uygulama henüz deneme aşamasında ve sadece Helsinki Havalimanı'nda uygulanıyor. Yolcular tıpkı valizler gibi tek tek tartılıyor. Henüz bir zorunluluk yok. Uygulama gönüllülük esasıyla ilerliyor. Şimdiye dek en az sekiz yüz gönüllü uçağa binmeden önce tartılmayı kabul etti. Yolcuların tartılması için ayrıca bir nokta oluşturuldu. Gönüllü yolcu ağırlık araştırması yazan bir bölümde yolcular kabin bagajlarıyla birlikte tartıldı. Ağırlıkları yalnızca kendileri ve havayolu personeli görebiliyor. Havayolları uçakların ağırlığını her kalkıştan önce ağırlık merkezleriyle birlikte hesaplıyor. Bir uçağın ağırlığı yolcuların oturacağı yeri, uçaktaki yolcu sayısını veya kabin bagajlarının kısıtlanmasını etkileyebiliyor. iki bin on sekizden bu yana kendi ölçümlerini kullanan Finnair hesaplamalarını her beş yılda bir güncelliyor. Şubat ayında yapılan ve yolcuların da eklendiği yeni verilerle Finnair Havayolları'nın bu yılki güncellemeyi Nisan-Mayıs ayında yapması bekleniyor.